Öğrencilerimizin proje tabanlı çalışmalarında sık kullandığı temel endüstri uygulamaları ve temel elektrik elektronik atölyelerimizde bilgisayar başında çalışmalarını sürdüren öğrencilerimiz masalarının üstündeki güç kaynakları, sinyal jeneratörleri, osiloskop gibi cihazların kullanım talimatlarını önceden öğrenip öğretmenlerinin kontrolü altında çalıştırmaktadırlar. Her bir masada acil stop butonlarımız mevcut ve olası durumlarda tedbir amaçlı her bir öğrenciye önceden bir kere kullandırılmaktadır. Bu sayede fabrikada acil durumlarda elektrik kesintisi için acil stop butonunun önemini anlamaktadır. Lehimleme esnasında alınacak önlemleri bilip çıkan dumanın solunmaması için mümkün olduğunca ortamdan uzaklaştırılması hedeflenmelidir. Öğrenciler duvarlardaki tabelalara önceden hakim olup panoların kullanımını ilk derslerde, sunumlarda görmektedir. Yine aynı şekilde fabrika ortamında bulunan panoların kullanım talimatları mutlaka okunmalı ve usta öğreticilerle birlikte müdahale edilmelidir. Pnömatik atölyemizde her bir panoda öğrenciler devrelerini kurup öğretmenlerimiz kontrolünde çalıştırmaktadırlar. Yüksek basınçlı hava kullanıldığı için pnömatik uygulamalarda hava akışı insan vücuduna gelmeyecek şekilde önlem alınmalıdır. Kumanda ve kontrol atölyesinde öğrenciler pano başında uygulamalar yaparken pano anahtarları öğretmenlerimiz kontrolünde onaylandıktan sonra devre çalıştırılır. Sanayilerde uyarı sinyallerinin önemine dair uygulamalar yaptırılır. Fabrika ve otomasyon atölyemizde öğrenciler yazılımlarla uğraşırken en büyük önemi atölyenin temizliğine ve düzenine vermektedir. Hareketli malzemelerin üstünde kullanım talimatları ve kullanımında dikkat edilmesi gereken kurallar yazmaktadır. Öğrencilerimiz evde kendilerine hazırlamış oldukları atölye ortamını düzenli tutmaları gerektiğini bilmelidir. Lehimleme gibi ödev olarak verilen uygulamalarda riskli işleri dikkatle yapmaları sağlanmalıdır. Kullandıkları el aletlerini işe uygun olarak seçmeli, zarar görmüş ekipmanları kullanmamaları sağlanmalıdır. Atölye günlerine araç gereçlerini eksiksiz getirmeleri ve önlükleriyle gelmeleri sağlanmalıdır. Bu sayede her iki tarafında disiplin ve güvenliği sağlanmış olacaktır.
Değerli velilerimiz, sizlere okulumuzdaki iş sağlığı ve güvenliği politikamızdan bilgi verip sizlerin de bu konuda duyarlı olmanızı istiyoruz. Biz değerliyiz diyerek tüm öğrencilerimizin İSG eğitimlerini sağlayarak bu konuda bilinçlendirir, böylece İSG kurallarına uymalarını sağlarız. Belirlemiş olduğumuz amaçlarımız çerçevesinde okulumuzda çocuklarımız için tehlikeye neden olabilecek tüm riskler ortadan kaldırılıp güvenli ortam sağlanmaktadır.
Atölyelerimizdeki tüm tezgahlarımızda İSG kuralları çerçevesinde eğitim verilmektedir. Öğrencilerimizin daha güvenli olması için yanlarında bulunması gereken kişisel koruyucu donanım malzemeleri gerekmektedir. Bu malzemeler başlıca koruyucu gözlük, koruyucu iş eldiveni, koruyucu iş önlüğü. Siz değerli velilerimizden ricamız, öğrencilerimizin atölye derslerine gelirken kişisel koruyucu donanım malzemelerini yanlarında getirmelerine dikkat edelim. Sürekli gelişme için ölçülebilir hedeflerimiz çerçevesinde çevreye duyarlı, modern ve güvenli bir okul ortamı oluşturarak iş sağlığı ve güvenliği konusunda örnek bir okul olmak için çalışıyoruz. Katkılarınız için teşekkür eder, iyi günler dilerim.
Değerli velilerimiz, sizlere okulumuzdaki iş sağlığı ve güvenliği politikamız hakkında bilgi vermek istiyorum. Önce güvenliyim çünkü önemliyim sloganıyla yola çıkarak öğrencilerimize iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri verip eğitim ve öğretime başlamaktayız. Eğitimlerin yanı sıra atölyelerimizde kullandığımız tüm makine ve teçhizatların kullanma talimatları okunarak hangi makine ve teçhizatı kullanırken hangi kişisel koruyucu donanımları kullanmaları gerektiği konusunda öğrencilerimiz bilgilendirilmektedirler. Atölyelerimizde çalışma yapmak için olmazsa olmaz bazı kişisel koruyucu donanımlarımız şunlardır. İş ayakkabısı, iş önlüğü ve iş pantolonu, iş gözlüğü ve iş eldiveni. Bunların yanı sıra işe uygun koruyucu donanımlarımız deri önlük, deri eldiven, deri kolluk, yüz siperliği, kulak koruyucular ve otomatik kararan kaynak maskeleri ve benzeri donanımları öğrencilerimizin kullanımına sunmaktayız. İş sağlığı ve güvenliğinde örnek okul olma yolunda sıfır iş kazası hedefimizde. Siz değerli velilerimizden de çocuklarımıza kurallara uymaları konularında ve atölye derslerinde kişisel koruyucu donanımlarını yanlarında bulundurmaları konusunda hatırlatıcı ve uyarıcı olmanızı bekliyoruz. Hepimize kazasız günler diliyorum.
Önce güvenlik, çünkü önemli.